Kışımı yaza çevirdin. Verdin. Ray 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 ray. Ray ray ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Kışımı yaza çevirdin. Bak gözümden akan yaşa. Bak gözümden akan yaşa Leyla. Yazımı kışa çevirdin. Bak gözümden akan yaşa. Yazımı kışa çevirdin. Bak gözümden akan yaşa. Ray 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 ray. Vermedin mi? Leyla, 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 Leyla. Bak gözümden akan yaşa. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, hoş geldin. Değişmedi Leyla, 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 Leyla. Yazımı kışa çevirdin.
Ray ra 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 kışa çevirdi, kışa çevirdin. Sen de gitti, sen de bittin Leyla. Ray ra ra ray ray ra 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 ra. Ray ray ra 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 ray ra ray. Ray ra ray ray ra ray ram. Sağ ol Mervan. Hoş geldiniz yeni gelenler. Yazımı kışa çevirdin. Ray ray ra ra. Ray ra ra. Ray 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 ray. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Yazımı kışa çevirdin. Akan yaşım sen getirdin, sen getirdin Leyla. Şarkıyı tam bilmiyorum ama olsun. Uydurduk biraz ama olsun. Bazen uydurabiliyoruz. Unuttuğumuz yerde hemen ekleme yapıyoruz. <clears throat> Dilimizin dönmediği yerde hemen sallamasyon yapıyoruz. Hiç şarkıyı bozmuyoruz arkadaşlar. Hemen bizim de özelliğimiz bu. Hemen uydurmasyon şu. <laughs> Benim işim hemen şov budur işte arkadaşlar. Hemen bilmedin mi hemen ekliyoruz. Yazımı kışa çevirdin. Ray ray ra ray. Ra ray ray ray. Ra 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 Leyla. Şarkı güzel şarkı da unuttum şarkıyı. Ama bir ara yazacağım ya. Tabletim olsa kablolu sisteme geçeceğiz arkadaşlar. Yani en azından unuttuğum şarkılarda bir şey yapacağız. Yazımı kışa çevirdin. Bak gözümden akan yaşa. Bak gözümden akan yaşa Leyla.
Aleykümselam. Özbekistan'a sevgiler, selamlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Türkiye'min, ülkemin ve beni ülke dışında sevenlerime herkese sevgiler, selamlar arkadaşlar. Özbeklere, Türkmenlere, Gürcülere, Alman, Fransız, İtalyan, Romanlara herkese sevgiler, selamlar. Aklımızın gelip gelmediği tüm ülkemizin güzel yerlerine, tüm insanlığa, insanlara arkadaşlar. Herkese sevgiler, selamlar olsun. Gürcistan'a, Batum'a, her yere, Türkiye'min her yerine, ülkemin her yerine, ülke sınırlarımın her yerine, bizi sevenlerimizin, insan olan, insani vicdanı sevenlere, insanlığı sevenlere selam olsun öncelik. Yazımı kışa çevirdin, bak gözümden akan yaşa, akan yaşa Leyla. Evet. <clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim bir YouTube kanalım var. 4100 tane videomuzun uzun videolar bölümünden izleyip kanalımıza destek olursanız daha güzel yayınlarımızda, daha güzel performans videolarımızda, daha güzel çekip ekipmanlarımızda sizlere daha güzel vakit geçirmenizi sağlamaya çalışacağız. Evet, hızlı bir şekilde büyüyor kanalımız. Bunun farkındayız hep beraber. Daha güzel büyük çalışmalarımız olacak arkadaşlar. Bunun için mücadele ediyoruz. Gece gündüz farkındaysanız uğraşıyorum. Bir şey olacak yani, bu çalışmalarımızın bir karşılığı elbet olacak. Ama geç ama erken. Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. <clears throat> Yazımı kışa çevirdin, bak gözümden düşen yaşa, bak gözümden düşen yaşa Leyla. Olacak arkadaşlar. Bu çıkmış olduğumuz bu güzel yolda zorlu site bize bozuk yolda da gitsek başardık. Ama daha çok yolumuz var. Ne oldu ki Nehir?
Yutkunamadım diyor. Ha. Yazımı kışa çevirdin. Bak gözümden akan yaşa. Bak gözümden akan yaşa Leyla. Ha, hiç anısı var. Evet, yeni gelen arkadaşlar. O neydi lan? Biri Ayşe, biri Metin, biri öksüz, biri yetim. Biri Ayşe, biri Metin. Nurcan hoş geldin. Biri öksüz, bir yetim. Yalvarırım yardım edin. İçerim yanıyor bu dert yüzünden. TikTok açacaktım. Senin yüzünden TikTok'u bile açmadım. Bir iki video çektim yani. Ha, karanlık olsun. Tutuluyor mu abi? Tutuluyor. İzle izle. Ha, eksiklerimiz var. Ne yapalım? Olsun baba. İzliyorlar mı? İzliyorlar. Ha, bu benim hep de böyle karanlıkta karanlık video çekeceğim anlamına gelmiyor. Sonuçta tutuluyor mu? Ben ona bakarım. Ama aparatlar alacağım. Biraz daha gece aydınlık çıkması için çalışmalarım var. Güzel videolar gelecek arkadaşlar. Unutmayın, destekleyin. <clears throat> Destekleyin. Siz boş ver. Ata binen Üsküdar'ı geçmiş. Yalvarırım yardım edin. İçerim yanıyor bu dert yüzünden. Shorts'ların bir tanesinde 101 bini gördük arkadaşlar. 101 bin, 102 bine doğru gidiyor. O daha gider. Hedefimiz tek Shorts'larda artık 1 milyonu görmek. Ha, 1 milyonu gören Shorts'lar da öyle çok da büyük paralar kazandırtmıyor. 5-6 TL. Sıkıntı yok. Biz milyona başladığımız zaman illaki oradan gelen birileri bizim videolarımızı da izleyecek. Biz bunun peşindeyiz. Yani 1 milyon Shorts videosu 5-6 TL para değmez. Yaptığım çileye, çektiğim çileye değmez. Ama biz nerede kazanıyoruz arkadaşlar? Biz sürümden kazanıyoruz. Mesela o ilk attığım video öyle hemen patlamıyor zaten. Video patlayacaksa patlıyor, patlamayacaksa yerinde sayıyor arkadaşlar. Kalıyor yani. 100 görüntülenme de kalır. Video ilerlemez. Patlayacak videoda kendini belli eder. Bir günde bir bakmışsın attığın anda 10.000 görüntülenmeyi patlatır. Ha, o video ilerler. Ondan sonra %60, %70 izlendiyse o video zaten o video patlar gider yukarıya doğru. 102 binleri gördük tek Shorts'ta. 60 binleri, 50 binleri tek Shorts'larda gördük.
40 binleri, 30 binleri, 70 binleri bayağı videolarda gördük. İlk başta da biz 1000-2000'leri görüyorduk. Ondan sonra ben biliyordum zaten ilerleyeceğimi. 1-2 bin, ondan sonra 3 bin, 5 binlere gittik. Bunlar yetmedi tabii. Yetmedi. 10 binleri gördük. Sürekli sürekli 10 bin. İlk videomuzda 23 bini görmüştük zaten. Yani bizim hedefimiz sürümden götürmek. Sorun yok. Her videomuz 100 bin patlasa gene sıkıntı yok. Artık 100 binleri göreceğiz yani. Bu yakındır. 100 bin artık tek source'larda 100 bin hedefimizi göreceğiz arkadaşlar. Bu her attığımız videolarda 100 bini görsek hepsi tutmaz 100 bin ama hedefimiz milyon şu anda. 100 binleri gördük çok şükür. Şimdiki hedeflerimiz milyon. Tek source'da milyonu yakalamak. Bunun için çalışmalarım var arkadaşlar. Sadece benim sabrım neyden tükendi biliyorsunuz. Yorucu, gerçekten yorucu. Videoyu çekmek ayrı bir yorucu. Video çekeniniz yok tek başınıza. Her zaman da birini bulamazsınız ki benim videomu çek diye başınız. Aparatlar alacağız ya, bir sefer aparat kalabalığı olacak. Bir sefer otomobil lazım. Anlayın işte durumları. Yani o aparatları da taşımaya biri lazım yani yanında. Araç olacak. Bak bu işler öyle görüldüğü gibi kolay değil. Aa bak adam milyonları yok arkadaşlar. Öyle bir para yok. TikTok'ta da yok. İstersen 1 milyon abone olsun. Adam hediye göndermedikten sonra TikTok'ta da para yok. Ama şu özellik açılmış TikTok'ta. Kısa videolardan da para kazanıyorsun. Ben zannetmiyorum ki öyle aman da aman paralar. Para kazanma işi bitti arkadaşlar. Onlar o kara para aklama olaylarında para vardı TikTok'ta da. Ben öyle tahmin ediyorum. Gene gözlemliyorum. Soruyorum, araştırıyorum. Yok abi öyle paralar yok. Burada da yok öyle paralar ama burada şu var. Artık videoların 1 milyonları görünmeye başladığı zaman yani Shorts'ların uzun videolar 1 milyon görüntülen, yani görüntülenme değil izlenme olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Görüntülenme boş iş. Ama bir yandan faydası var. En çok parayı biz uzun video izlenmelerde kazanıyoruz. En büyük paralar. Uzun videolarında kazanıyorsun. Shorts'larda da sürümden kazanıyorsun. 1 milyonda 5-6 TL para kazanıyorsun. Ha bu standart bir para değil. Yurt dışından izlenme alırsa daha çok kazanıyorsun. Biz Türkiye'de olduğumuz için yurt dışından çok almıyoruz ama gene görüntülenme, izlenme alıyoruz. <clears throat> Değişiyor yani bölge bölge para kazancı olayları değişir. Rusya'dan, Ukrayna'dan gelen izlenmeler para kazandırmıyor. Çünkü oraya yaptırım var savaş olduğu için. Ondan sonra yani kimileri erken tutuluyor YouTube'da, kimileri geç tutuluyor. Milyon izlenenler de o kadar büyük para kazanmıyor yani. Sadece sürümden kazanıyor arkadaşlar. Adam sürekli sürekli milyon, 100 milyon izlenirse de iyi rakamlar yani. O adam para kazanır. Yılda şöyle 300-500 milyon, 1 milyar izlense o adam para kazanır. Ama öyle büyük paralar yok bu işlerde. Onu anladık. Onu da anlattık burada. Ama uzun videoların izlense 1 milyar, 1 milyon, o artık para kesiyorsun demek bu. Bu tamam demek.
Çalışmalarımız olacak arkadaşlar. Büyüyoruz. Sıkıntı yok. 10.000 aboneye gidiyoruz. Ama 5 aydan beri gece gündüz çalışmalarımızda gene çok iyi rakamlar değil. Zaten benim canlı yayınlarda 300 bin kişi gelmiştir. Belki 500 bin kişi gelmiştir. Canlı yayınlara devam ettiğimiz günlerden beri. Hoş rakamlar değil. Gece gündüz uğraşıyoruz hala. Hoş geldin. Hala bizim moderatörlerimiz bize destek verecek. Saat 11'e gelmiş. Bak ben size verdiğim sözü tuttum. Normalde yayın açmayacaktım. Dedik bir yayın daha tekrardan açalım. Yavaş yavaş belirli bir kitlemiz oluşuyor zaten. Ama biz istiyoruz ki artık şöyle 3000-5000 kişiler olalım artık ya. Kaç aydan beri yayın açıyoruz. Farklılık yapmamız gerekiyor. Neler yapabiliriz? Artık ajandada bunları not almam gerekiyor. Unutuyorum çünkü yapacaklarım. Çünkü kafa yorgun. Kafa yorgun olduğu için artık iş bulmam gerekiyor. İş de bulamıyoruz. Kafam da yorgun ama bir şekilde bir şeyler yapmak zorundayız. Bu da iş. YouTuber'luk da bir iş ama yetmiyor buradan gelen şeyler, destekler. Öyle işte arkadaşlar. Ben bu kadarını anlattım size. TikTok'ta da öyle aman aman paralar yok. Burada da öyle aman aman paralar yok. Anlaşıldı mı? Ama güzel videolar yaparsan var. Orada da güzel içerikler üretirsen orada da var. Bugüne kadar gittik. 10.000 aboneyi yakında görürüz zaten. Abi da bir iki ay sonra 10.000 aboneyi görürüz de. Bu kadar görüntülenmeye karşı abone zayıf. Bu kadar canlı yayına gelenlere karşı abone zayıf arkadaşlar. Şu an en az biz 500 bin, 1 milyon abone olmamız gerekiyor. Demek ki insanların tam dikkatini çeken içerikler yapamıyoruz. Ama bu hep böyle zayıf gidecek anlamına kalmıyor. YouTube beni bir zaman sonra düşürdükten sonra tekrar çıkışa geçtik şu an. Moralimiz, keyfimiz yerinde. Tekrardan çıkış ve çakış videoları yapacağız arkadaşlar. Emmeli gömmeli olmasa da videolarımız dümmeli dümmeli oluyor. Yayını hemen yeniliyoruz arkadaşlar.